Merhabalar. Bu videoda V M Essential'ın Infrastructure kısmına bakıyor olacağız. Ee, V M Essential baz lisansla beraber kendi ortamları yönetmenin yanında entegre edilen vCenter'la beraber VMware cluster'larını da yönetebiliyordu. Bu bizde entegre edilen cloud ortamlarıyla alakalı ilişkilendirilmiştir. Burada gördüğünüz cloud kısmında kendi Morpheus ortam, ortamımız ve entegre edilen vCenter'ı görüyorsunuz. vCenter içerisindeki kaynakları ve daha sonra vCenter'ı kullanarak VMware ortamını nasıl yönettiğimizi de bir başka videoda görüyor olacağız. Baz lisansta sadece VMware ve Morpheus ortamları, yani V M Essential'ımız ve vCenter ortamı cloud olarak eklenebiliyor iken e, Morpheus entegrasyonu ile beraber ya da upgrade ile beraber eklenebilecek olan cloud'ların hepsini buraya yazdım. Yani baz lisansında sadece V M Essential ve sadece e, vCenter varken Morpheus Upgrade ile beraber Alibaba'dan e, I B M'e ya da Azure'a, Amazon'a tüm ortamlar, public cloud ortamları entegre edilebiliyor. Ama bu baz lisansta şu anda sadece VMware ve Morpheus ismiyle V M Essential'ın kendisini görüyorsunuz. Cloud entegrasyonu yapıldıktan sonra lojik olarak gruplama yapabiliriz. Bu belirleyeceğimiz policy'leri bir gruba atabilmek ya da bu grup içerisindeki kaynaklar hakkında raporlar alabilmek için oluşturulmuş olan lojik gruplardır. E, şu anda her entegre edilmiş cloud burada bir grup olarak yer alıyor. Ama e, yeni bir grup yaratıp bu grubun içerisinde e, görünen cloud'larda sadece Morpheus varken e, VMware Cloud'unu da bunun içerisine alıp tek bir grup içerisinde iki farklı cloud'u da yönetebiliyor olacağız. Dolayısıyla bundan sonra buraya geldiğimizde içerisinde üç tane host görünüyorken biraz sonra burada diğer hostların da göründüğünü ya da iki kaynağın da tamamındaki virtual machine'lerin, node'ların hepsinin geldiğini göreceksiniz ki vCenter entegrasyonu ya da cloud'u ile beraber diğer gruplarda yerleşmiş oldu. Burası lojik olan bir yapı. İleride yaratacağımız, ekleyeceğimiz policy'lerle buraları yönetiyor olacağız. Cloud kısmı baz lisansla eklenen VMware'i ve Morpheus'u göstermişti. Ama upgrade lisansıyla beraber eklenecek tüm cloud ortamlarını buraya yazdım. Cluster kısmına geldiğimizde şu an benim bir V M E cluster'ım var. V M E cluster'a baktığımda bunun kaynaklarını görüntüleyebiliyorum. V M E cluster'ı içerisinde Mevcutta yer alan e, hostlarımın e, ne durumda oldukları, özet compute bilgisi, memory storage bilgisi ya da özet olarak sonuç bilgisi statüsünü buradan görebilirim. Her birinin özelinde detaylı bilgi alabilirim tıkladığımda bu ilgili node'un ne durumda olduğu ya da bu node'la alakalı e, özet bilgiler ya da bunun storage'u, network'ü, e, historical olarak tüm detaylarını burada e, görüntüleyebileceğiz. Ya da istersek node'lardan herhangi birinin konsolunu önümüze alıp bununla alakalı işlemler gerçekleştirebileceğiz. Summary kısmına geldiğimizde e, bunun sunucuyla alakalı temel bilgilerini görüyoruz. Cloud kısmındaydık. Cloud kısmında iki tane e, cloud eklenmişti. Bu ekli olan cloud'larla beraber e, clusterlarımızdan V M E cluster'ı gördük. V M E cluster'ı seçtiğimizde içindeki hostları ya da e, cluster'la alakalı temel bilgileri görebiliyorken bununla alakalı e, ilave hypervisor ekleme ya da bu ortamdaki network bilgileriyle alakalı yeni port grup ki daha sonraki videolarımızda detaylı olarak göstereceğimiz bir kısım olacak. Compute kısmında zaten entegre ettiğimiz vCenter ve Morpheus içerisindeki kaynakları göreceğiz. Her bir kaynağa tek tek gidip işlem yapıyor olabiliriz. Bunların virtual machine'leri, container'ları, bare metal neler varsa görebileceğiz. Network kısmında vCenter'a entegre ettiğimizde içerisinde gelen network'ler bizim kendi Morpheus'umuzla ya da V M Essential'ımızla beraber gelmiş bizim yarattığımız ya da bir sonraki provizyonlamada yaratacağımız networkler ve bu networkle alakalı genel bilgiler, editlemeler yapılacak. Bunları ayrı bir videoda değiniyor olacağız. Storage kısmında volümlerimizi, data store'larımızı ya da ekleyeceğimiz yeni bir storage tipi varsa yine buradaki bölümden gerçekleştirebiliyoruz storage kısmında. Trust kısmında ben bir tane yarattım. İleride provizyonlamada, entegrasyonlarda kolaylık olsun diye biz bunları genelde private cloud'larda, private cloud otomasyonlarında e, hazırda bulunan blueprintler olarak değerlendiririz. Buradaki bütün kullanıcı password'ler, key pair'ler ya da token'lar önceden yaratılırsa ilerideki entegrasyonlarda otomatik olarak kullanılabiliyor olacaktır. Bu kısımda sadece infrastructure kısmını özetle göstermeye çalıştım. İleriki videolarda her birinin editlemesini daha detaylı göstermeye çalışacağım.